Adacığım, bu abi Samet'in eniştesi mi?
Evet, kocam olur kendileri.
Ya ne tatlı.
Ya çok tatlı. Aynen. Nasılsınız ya Aras Bey, gerçekten çok teşekkür ederim. Yani size çok minnettarım.
Çok teşekkür ederim Aras Bey. İyi ki varsınız Aras Bey. Aras Bey size minnettarım Aras Bey.
Bak ben görüşürüz. İyi geceler.
Bir şey yapma, her şeyi bozacaksın.
Çok merak ettim seni. Çok aradım.
Devranalaz, Azize'nin kocasıyım.
Ne?
Azize ile ben evlendik demek. Hani basmadıysa bir daha diyeyim.
Sana sormadım kardeşim. Azize sordum.
Peki sen kim oluyorsun kardeşim?
Faruk Demirhan. Azize'nin arkadaşıyım, oldu mu?
E, tamam, tamam lütfen burada sorun çıkmasını istemiyorum. Sonra konuşuruz.
Konuşacak bir şey yok.